Yukarıdaki verilenlere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi A B C üçgene baktığımız zaman açıortay ve diklik söz konusu. Açıortay ve diklik olduğu zaman bir üçgende burada bir ikizkenar üçgen söz konusu olur. Yani A B uzunluğu buradan on üç birim olur. Ve aynı zamanda kenarortaydan B D uzunluğu D C uzunluğu eşit olur ve her birine beşer birim düşer. Ve A D C üçgende ise beş, on iki, on üç özel üçgende buradan A D uzunluğu on iki birim olarak düşer. Ve daha sonra A B D üçgeninde bir açıortay var. Açıortaydan yansıtma özelliğini kullanıyorduk. Yani beşe beş K düşerse on üçe on üç K düşer. Dolayısıyla A D uzunluğu toplam on üç K ve beş K'nın toplamından toplam on sekiz K olur. Ve bu on sekiz K aynı zamanda on ikiye eşit olduğunu biliyoruz. Ve K'nın değeri buradan iki bölü üç olarak çıkar. Bizden x değerini soruyordu. X değerine de beş K dediğimiz için ve bulduğumuz K değerini yerine yerleştirdiğimizde x'in değeri buradan on bölü üç olarak çıkar. Yukarıdaki verilenlere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Önce iç açıortayın özelliği yanında verilmiş. üçe altı düşmüşse yani iki katı. Dolayısıyla dörde de iki katından A C uzunluğu buradan sekiz birim olarak düşer. Ve daha sonra x uzunluğu bulmak için yani açıortay uzunluğu formülü de x kare eşittir a çarpı b eksi m çarpı n formülü kullanıyoruz. Dolayısıyla x kare eşittir altı çarpı sekiz eksi üç çarpı dörtten buradan x kare eşittir kırk sekiz eksi on iki, o da eşittir otuz altı ve x'in değeri de altı birim olarak çıkar.